Şimdi asıl tartışacağımız, konuşacağımız konuya geliyoruz. Kardeşim, Kur'an'ı illaki Arapça okumak gerekirse ve Araplara has bir kitapsa, Arapların gelenek ve göreneklerini barındırıyorsa içerisinde, ki öyledir, yüzde yüz yani, bütün o ayetlere baktığımız zaman Arap gelenekleri ve görenekleri mevcut. Arapların eski inançları, eski ibadet şekilleri içerisinde mevcut. Hepsi eskiden var olan adetleri, gelenekleri, görenekleri. Hiçbir yeni bir şey koymamıştır, üstüne ilave etmemiştir. Sadece Muhammed ben peygamberim demiş. Benim peygamberliğimi kabul edeceksiniz. Allah aynı, inançlar aynı, melekler aynı, oruç, namaz, hac, zekat, ganimet hepsi aynı. Hiç değişen bir şey yok. Çok evlilikler, köle, cariye hepsi aynı. Hiç değişiklik yok, kısıtlama yok. Sadece peygamber benim demiş. Başka bir şey değil. Öyleyse peki biz bize ne oluyor? Yani biz Türklere, Kürtlere, Arap olmayan, daha doğrusu Arap olmayan Müslümanlara ne oluyor kardeşim? Siz niye Müslümansınız? Kitabın özü sizi kabul etmiyor. Siz Müslümanız deseniz de sizi kabul etmiyor. Olamıyorsunuz zaten. Biz Türkler olamadık. Hiçbir zaman Müslüman olamadık. Bizden uzak. Bunu hep söylüyorum zaten. Ama niye zorluyoruz sürekli biz Müslümanız diye? Değiliz. Yani biz Türkler Müslüman değiliz. Olamadık. Olmuyoruz. Bizim kendi görenek ve geleneklerimiz var. Her ne kadar bunları unutmuş isek de, her ne kadar bunları unutmuş isek de, kendimizi Arap hissetmeye başlamışsak da, onlar gibi giyinmeye başlamışsak da, namazımızda, niyazımızda Arapça Tanrı'yla buluşmaya çalışsak da biz Müslüman değiliz kardeşim. Adımız Müslüman sadece.